Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 10 Ekim Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Alman sermayesinin yoksullara karşı mücadelesinde Koalisyon Komitesi yeni bir dönem başlattı. Yaklaşık 20 yıl önce işsizlik ve sosyal yardımların Hartz IV ile birleştirilmesi yasal yoksulluk kavramını kullanıma sokmuştu. Bu politika kurucusu Gerhard Schröder'in 2005 başlarında Dünya Ekonomik Forumu'nda ifade ettiği gibi Avrupa Birliği'ndeki en iyi düşük ücretli sektörlerden birinin yaratılmasıyla birleşmişti. Başarı kendini gösteriyor. Hartz IV öncesinde yaklaşık 2 milyon 800 bin insan sosyal yardım bağımlısıydı. 2022'de Ulusal Yoksulluk Konferansı'na göre 17 milyon 700 bin insan, yani nüfusun 5'te biri yoksulluk sınırının altında yaşıyordu. Paritätische Wohlfahrtsverband'ın 2025 yoksulluk raporunda belirtildiği gibi 2020'de yoksulluk sınırının altında olan kişilerin ortalama geliri aylık 981 euro iken 2024'te fiyat endeksine göre sadece 921 euroydu. Bu durumda 5 milyon 200 bin insan evini sıcak tutmayı veya eski giysilerini yenilemeyi karşılayamıyor. Merz, Klingbeil hükümetinin göreve başlamasıyla bununla yetinmeyecektir açıktı. Savunma harcamaları için tüm finansal kapıları açanlar devlet yardımı alanları cezalandırmadan bırakamazlardı. Genel seçimlerden bu yana toplumsal karanlığın prensi gibi davranan CDU Genel Sekreteri Linnemann, Bild gazetesine yaptığı açıklamada teşvik ve talep sistemine geri dönüyoruz ve yeni temel güvenceyle yeni bir adalet yaratıyoruz dedi. Söz konusu yeni adalet aslında yeni değil. Çok eski bir anlayış. Antik çağlardan gelen jedem das Seine, herkese hakkı kadar anlamına geliyor. Bu anlayışa göre kimine hızlı ölüm, kimine devasa bir para yığını düşüyor.
Koalisyon anlaşmasına göre Bürgergeld yeniden adlandırılacak, yaptırımlar sertleştirilecek. SPD'nin koalisyonda en azından devlet yardımı alanların sıkıntılarını hafifleteceğini düşünenler yanıldı. Partilerin lideri çarşamba günü geceye kadar süren koalisyon komitesi toplantısında 5,5 milyon Bürgergeld alıcıları için yardımın tamamen kesilmesi de dahil olmak üzere ciddi yaptırımlar konusunda uzlaştı. Koalisyon anlaşmasına göre ödenekler artık Bürgergeld olarak değil, temel güvence olarak adlandırılacak. Federal Şansölye Friedrich Merz Berlin'deki basın toplantısında şunları söyledi. Gerçekten iyi bir yeni temel güvence olacak ve Bürgergeld konusu geçmişte kalacak dedi. Merz, katılım yükümlülüklerinin önemli ölçüde artırılacağını ve yaptırımların da sertleştirileceğini söyledi. Artık uymayanlar hemen cezalandırılacak. Yeni temel güvenceye bağımlı olan ve iş merkezi randevusunu kaçıran kişi ikinci bir randevuya çağrılacak. Bu randevuyu da kaçırırsa aylık yardım 3 ay boyunca %30 kesilecek. Üçüncü randevuyu da kaçıran kişiye yapılan yardım tamamen kesilecek. İş teklifini reddedenler de tamamen kesintiye uğrayacak. Sadece psikolojik veya sağlık sorunları olanlar yaptırımlardan muaf tutulacak. Sosyal Demokrat Partili Bakan Bärbel Bas değişikliklerin baskıcı doğasını gizlemeye çalışmadı. Katılmayan zor durumda kalacak dedi. Yaptırımlar anayasa tarafından izin verilen sınırın ötesine kadar sertleştirilecek. Büyük tasarruf beklenmediğini söyleyen Bas, miktar çok küçük olacak dedi. Teşviklerle 100 bin kişinin Bürgergeld yardımından çıkarılabilmesi durumunda 1 milyar euro tasarruf edilebilecek. Muhalefet ve dernekler Bürgergeld reformunu sert şekilde eleştirdi. Sol Parti lideri Schwerdtner, en fakirlerden tasarruf yapmadan önce hükümet yukarıya bakmalı ve güçlü omuzların daha fazlasını nasıl taşıyabileceğini görmeli. Arbeiterwohlfahrt Başkanı Gross, hükümetin yaşadığımız tüm krizler karşısında sosyal devleti kısıtlamaktan başka bir fikri olmaması mümkün değil. Milyonlarca aile cezalandırılacak. Milyonlarca aile bu planlardan zarar görecek. Çocuk Yardım Kuruluşu çocuklu ailelere yönelik yaptırımlar konusunda uyarıda bulundu. Kurumun yöneticisi Hoffmann, çocukların ebeveynlerinin sorumluluğuna ortak olmalarına izin verilemez dedi. Koalisyon ayrıca başka konularda da anlaştı. Emeklilikte ek kazanç imkanı sağlayan aktif rente 1 Ocak 2026'da başlayacak. Yeni bir elektrikli Araç teşvik programı 2029'a kadar milyarlarca euro ile desteklenecek. Reçeteli ilaçlara ödenen katkı payının önemli ölçüde artırılması planlanıyor. Sağlık Bakanı Nina Warken, kamu sağlık sigortasındaki açıkları kapatmak amacıyla faturayı hastalara kesmeyi planlıyor. RND kaynaklarına göre CDU'lu bakanın planları tüm katkı paylarının %50 artırılmasını öngörüyor. Buna göre reçeteli ilaçlarda katılım payı %10'dan %15'e çıkacak. Alt sınır 5 eurodan 7,5 euroya, üst sınır 10 eurodan 15 euroya yükselecek. Hastane yatışlarında halen günlük 10 euro olan katkı payının 15 euroya çıkarılması da öneriliyor. Düzenleme yürürlüğe girerse sigortalıların cepten ödemeleri artacak. Almanya'da sosyal yardım olarak ödenen Bürgergeld çoğu zaman kiraları karşılamaya yetmiyor. Ülke genelinde yüz binlerce insan bu durumdan etkilenirken Hessen'in Kassel kentinde hanelerin yaklaşık 1/4'ü kira masraflarını yardımlarla karşılayamıyor. Kassel'de Bürgergeld alan işsizler onaylanan konut masrafı ödeneğinin yetersizliği nedeniyle ortalama 106 euroyu yapılan yardımdan karşılamak zorunda kalıyor. Bu durum özellikle dar gelirli aileler ve tek başına çocuk yetiştiren haneler için büyük bir yük oluşturuyor. Sol Parti milletvekili Bock tabloyu alarm verici olarak nitelendirerek yetersiz ödeneklerin insanları doğrudan evsizlik riskiyle karşı karşıya bıraktığını söyledi. Parti arkadaşı Lavan ise artan kiraların yanı sıra yüksek ısınma harcamalarının da sorunu derinleştirdiğini belirtti. Ona göre yerel iş merkezlerinin hesaplamaları gerçek yaşam koşullarını yansıtmıyor ve bu durum yoksulluk tuzağına dönüşüyor. Federal hükümetin açıkladığı verilere göre ülke genelinde her 8 haneden biri benzer bir açıkla karşı karşıya. 330 binden fazla ihtiyaç sahibi hane geçinebilmek için asgari yaşam ödeneğinden kira masraflarına para aktarmak zorunda kalıyor. Bu da kişi başına aylık ortalama 117 euro ek yük anlamına geliyor. Uzmanlar bu tabloya rağmen istatistiklerin gerçeği tam yansıtmadığına dikkat çekiyor. Çünkü Bürgergeld alan birçok kişi kötü koşullardaki küçük dairelerden taşınamıyor. Uygun fiyatlı konutların olmaması seçenekleri kısıtlıyor. Özellikle kira artışlarının hızlı olduğu şehirler bu sorunla daha fazla yüz yüze geliyor. Kassel'de son 5 yılda kiralar %16'dan fazla yükseldi.
Sol Parti konut ödeneklerinin gerçek kira maliyetlerine göre yeniden belirlenmesini talep ediyor. Bock, gerçek harcamalar dikkate alınmadığı sürece en fakir kesimler zarar görmeye devam edecek uyarısında bulundu. Bundestag konut açığını azaltmak ve inşaat süreçlerini hızlandırmak amacıyla Turbo İnşaat adı verilen yeni yasayı onayladı. Düzenleme belediyelere geçici özel yetkiler tanıyor ve planlamayla onay süreçlerini kısaltmayı hedefliyor. Gürültü koruma şartlarından sapmak mümkün olacak ve arka parsellerle süpermarket üstlerine konut inşasına izin verilecek. Başvurular 3 ay içinde yanıtlanmazsa otomatik olarak onaylanmış sayılacak. Konut sektöründen tepkiler ise karışık. Almanya Konut ve Gayrimenkul Şirketleri Birliği Başkanı Gedaschko, yasayı kısmi bir adım olarak değerlendirerek gerçek hızlanma için dijital izin süreçleri ve daha az bürokrasi gerektiğini söyledi. İnşaat Sanayicileri Birliği Başkanı Paklepa ise mevcut düzenlemenin yetersiz olduğunu, aksi takdirde yıllık 200 bin konut hedefinin bile zorlanacağını vurguladı. Almanya'da 2024'te yalnızca 251.900 yeni konut inşa edildi. Önceki hükümetin 400 binlik yıllık hedefi hiçbir zaman tutturulamadı. Mevcut koalisyon somut bir hedef açıklamasa da konut sıkıntısını hafifletmeyi amaçladığını belirtti. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sevgi ve sağlıkla kalın ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.